Allah'ın selamı, barış ve esenlik sizlerin üzerine olsun kardeşlerim. Dehşetli olayların, büyük haksızlıkların ve derin sapkınlıkların hızla tüm toplumlara tıpkı salgın bir hastalık gibi yayıldığı şu kötü zamanda, öncelikle sesimin, sözümün ve selamımın ulaştığı tüm vicdanlı yüreklere, tüm iyi insanlara akıl ve ruh sağlığı, sabır ve selamet ferahlığı diliyorum. Birçok hayatın tek düzeleştiği, sorunların benzeştiği, süratle çığ gibi büyüyen kaos ortamında her bireyin temel sorunları aynı görünse de işin özü farklıdır. Her yürek kendi acılarının, sorunlarının, içine düştüğü çıkmazlarının sancılı heyulalarında debelenmekte ve üstesinden gelemediği buhranları arasında yitip gitmektedir. Ey insan! İçinde sıkıntılar çoğalıp kabardığı halde sen durup sabrediyor ve umuda itibar ile intizar ediyor isen, bu halde olmayı sürdürmelisin. Daha fazlasına rağbet ettiğin, belki de senin olmadığını bildiğin halde eğilip topladığın şu altın senin için paçavra hükmündedir. Hülasa bu hal ile sen deryada rüzgara kapılıp yüzen sahipsiz bir sal, gövdeden toprağa düşmüş kuru bir dal değilsin. Ey kardeşim, şu halde akla ziyan bir sistemin içinde biricik yaşamının kasıtla ve kötü maksatla çürütüldüğünü görmüyor musun? Ey sen! Yaşayıp durduğun, duyup gördüğün halde yüz çevirdiğin şu mazlumların ahvalini gerçekten de bilmiyor musun? Öyleyse üzerini güzelce örtünüp uyuduğun kuş tüyü yataklarında kaç gün batımından sonra rahat ediyor vicdanın. Ey sen! Şu köhne dünyanın imitasyon saraylarının sahte ışıkları altında raksederken burnuna ilişen kan ve leş kokularını örtmek için hangi parfümün aldatan sırrına sığınıyorsun? Ve sen, ey zahir olandan mahir, abid kişi! Ve ey gözleri hakikatten düşmüş, köhne dünyaya zahid, cahili kamil kişi! Uyan! Dava ettiğin hakikatler yok oldu.
Bak gör ki kardeşlerin nasıl da diğer kardeşlerinin etlerini limeliyor. Ki sen şahsını olmanı istedikleri sıfata büründürenlerin geçici kuklası. Yetenekli kuklacılar elinde ne kadar da şevkli bir acizsin. Safın, hattın, tarafın bertaraf iken nasıl böyle neşelenirsin? Zaman ne kadar da fakir ve kıymetsiz. İtibarlar nasıl böyle ayaklar altındayken başlar üstünde yer bulabiliyor? Gözleri kör, yürekleri sağır, akılları hain niceleri var ki gördükleri itibariyle cezalandırılıyor. Ah kardeşim, sen dahi bilmezken Hak'tan başka kim bilebilir halini, ahvalini? Uyan. Sırf kendine değil, etrafındaki insanlara da kadın erkek ayırmadan, yaşlı çocuk kayırmadan sahip çık. Üzülme, sabret. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Bilmelisin ki asıl gücün bilgiye dayandığı günümüzde bizleri yalnızlaştıran sistemin melankolik, inançsız ve güçsüz bireylere ihtiyacı vardır. Belki bir vakit önce söylediklerim, bu söylemlerim ve söyleyeceklerim birer komplo teorisi olarak görülebilirdi. Ancak şu günlerde etrafınıza ufak bir gözlem yaparsanız söylemek istediklerimi daha net fark edebilirsiniz. Bu sistem tüm coğrafyalara yayıldığı gibi bütün dünyada eş zamanlı işlemektedir. Toplumlar egemen güçler tarafından kendi içlerinde kasıtlı olarak bölünmektedirler. Böylece birlikteliğe ve dayanışmaya dayalı güç, dünyayı yöneten kapital gücün karşısında un ufak olmaktan öteye geçememiştir. Dünya nüfusunun ancak milyonda birlik kısmına tekabül edebilen bu kapital gücün sermayedarları, ironiye bakın ki hiçbir halk zümresinin oluşturamadığı birlik, bütünlük ve dayanışma içinde güçlerine güç katıp menfur amaçlarına kolaylıkla ulaşıyor olmanın mutluluğuyla görkemli saraylarında zevki sefa ediyorlar. Köle olarak kullandıkları, piyon olarak gördükleri bu bölünmüş azınlıklara kolaylıkla hükmedebilmenin azgın sarhoşluğu ile zulüm ve baskılarının şiddetini her geçen gün biraz daha arttırıyorlar. Oluşturulan terör, fanatizmi sağlanan futbol, sapıklığı ve yozlaşımı pompalayan medya programları, çocuklarımızı esir alan oyun ve türlü oyuncaklar, insanları, ırkları ve cinsiyetleri vesaire birçok hususta sağ sol kanatlara ayıran siyaset, akıl ve vicdanları alaşağı eden, din adı altında kitleleri hipnotize eden politikacılar, Din istismarcıları tarafından kasıtlı olarak planlanan dehşetli katliamlar ve dinciler, dinsizler olarak yapılan algısal ayrıştırmalar. Hatta dinler içindeki burada ağırlıklı olarak İslâm dini vurgulamasını da yapmak isterim. Farklı mezhep ya da cemaat gruplarını birbirleri aleyhinde kışkırtarak savaşlara kadar körüklemeler. Ey kardeşlerim! Üretkenlikten uzak oluşturulan tüketime dayalı toplumların küçük de olsa hali hazırdaki üretim güçlerini binbir hile ve ekonomik baskılarla ellerinden almanın, yazılı ve görsel medya ile yaratılmış yalan dünyaların süslü ve mutlu insanlarına özendirmelerinin altında ne tür bir hedef vardır sizce? Hastalıkların türlerinin çoğalmasında günümüzde de olduğu gibi irili ufaklı salgın hastalıkların, hasta insan sayısının ve hastanelerin her gün hızla artışında en büyük faktör olan kimyasalların, genetikleriyle oynanan gıda ve insan dahil olmak üzere tabiattaki birçok varlığın sonuç olarak geri dönüşüm faktörleri kimlere fayda sağlamaktadır sizce? Daha pek çok örnek verilebilir. Kontrol dışı fazlalığı yok edilmek istenen birlik, bütünlük gücünün kendileri için olası tehditlerini halkları güçsüzleştirerek modern dünyanın modern köleleri haline getirilen bordrolu yahut seyyarlaştırılan insanlık kavmine dair. Adaletin tam bir eminlik, eşitlik ve kardeşlik esasıyla tüm insanlar arasında eşit hüküm sürmediği bir ortamda güzel ahlaktan, özgürlüklerden ve hiçbir inançtan söz edilemez. Şahsi menfaatleri uğruna adaletin hassas dengesine şuursuzca ağır darbelerle vuranlar düşünmüyorlar mı ki aşırılıklarının nihayeti toplumsal infialler yaratacaktır. Yıkılan bu karanlık düzenin enkazları altında nice canlar telef olmaktan kaçınamayacaktır. Umulur ki bu ahlaksız düzenin dümeninde olanlar bu yanlış yoldan vakit varken dönmüş olsunlar. Evet canlar, biz söze hancı, hana yolcuyuz. Nice kalemle tutuşturduğumuz sayfaların küllerinden olmuşuz. Ha bir cümle eksik, ha bir kelime fazla. Hesabını nasıl tutabilirsin ki nefesin? Hasıl kelam, hangi inançtan olursanız olun, yeryüzünün hangi kıtasında yaşarsanız yaşayın, zulmün karşısında direnmiyor, haksızlığa, adaletsizliğe, azgınlığa karşı susuyorsanız, dünyevi korkularınızdan, gelecek endişelerinizden dolayı kulaklarınızı, gözlerinizi, dillerinizi hakikatten düşürüyorsanız, insanlık onurunuzdan ve hayata gelme sebebinizden de istifa etmiş oluyorsunuz.
Daldığınız dünya rüyasından uyanın ve sorun kendinize. Şu halde aldığınız nefesi hak etmiş oluyor musunuz? Zira Allah Resulü'nün haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır sözü müstesna. Mazlumun maktul, zalimin müşteki olduğu bu arsız zamanda insanlığınızın ve imanınızın onur savaşını verin. Yaygara koparan, fitne taşıyan, haklarınızı talan edenlerin gönüllü taraftarı olmayın. Sizleri yaklaşan felaketlerden kurtaracak şey kalplerinizdeki ferasetiniz olacaktır. Hal böyleyken daha ne duruyorsunuz? Neyi bekliyorsunuz? Hane içlerine kadar bölündüğünüz yetmedi mi? Ey insanlar! Birleşin, kenetlenin. Kardeş olduğunuzu hatırlayın. Yetimlerinize, düşkünlerinize, eziyet edilen, katledilen kadın ve çocuklarınıza, tabiatın diğer tüm canlı ve cansız mahlukatına, helal mallarınıza, alın teri emeklerinize, ırzlarınıza ve adalete sahip çıkın. Kardeşlerim, sizleri adil bir dünyanın mümkün olduğu gerçeğine inanan kalbimle selamlıyor ve Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, barış ve esenliği sizlerin üzerine olsun vesselam.